Arkadaşlar herkese merhabalar. Bursa'dan saygılar, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirim açarsanız, destek olursanız sevinirim. Videolarımızı izlerseniz, özellikle full izlerseniz daha çok sevinirim. Evet arkadaşlar, ee, bu içeriğin, bu videonun amacı da şu. Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi burada kaç tane çiçek görüyorsunuz? bir, iki, üç mi? üç değil arkadaşlar. dört tane çiçek var burada. Şöyle göstereyim. Bu da karşıda arkadaşım var. Poşet torbası. Ona da bir merhaba diyebiliriz. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle üç tane menekşemiz var. bir, iki, üç. Bir tane de böyle e, yaprağı güzel var. E, artık hoşuma gitmeye başladı. Artık ben de çiçek bakmaya başladım arkadaşlar. Daha içeride de var birkaç tane daha. Neyse onları göstermeyeceğim. Benim sorum şu olacak. Sadece şu yaprağı güzel, e, renkleri çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hani derler ya yeşillik olsun diye. Gerçekten de öyle. Çok güzel, muazzam. Şimdi arkadaşlar size soracağım şey şu. E, çiçek bakanlar daha iyi bilir. Şimdi bu üç tane çiçeğimiz yan yana arkadaşlar. Odada duruyor. Bu birinci menekşemiz. Renkleri bir de nasılmış arkadaşlar? Ee, vallahi bilgilendirirseniz sevinirim. Bak şimdi bunun yapraklarına bak. Çok koyu yeşil. Bu e, biraz daha açık yeşil. Bilmiyorum ileride bu da aynısı olacak mı? Bu da e, normal ilk gösterdiğim gibi ama şunun biraz e, yaprakları biraz şey. Bunların acaba cins cinsinden mi oluyor arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi e, soracağım şey de şu arkadaşlar, e, sizlere veya ilgilenen arkadaşlar, çiçek bakan arkadaşlar şu. Bunda çiçek açmadı arkadaşlar. Bu menekşemiz de böyle güzelce e, bir lila rengi diyelim veya mor mu diyorsunuz, lila, e, ona benziyor. Böyle çiçeğimiz var. Burada da arkadaşlar bunda da çiçek yok. E, şimdi şöyle üçünü de yaklaştırayım ben, yan yana koyayım. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Hani e, mesela aynı yerdeler. Üçü de bunun bu şekilde. Birinde mesela bir de bu e, acaba e, cins bir çiçeği mi, menekşe mi bilmiyorum da e, baksanız arkadaşlar bu yapraklar biraz daha şey, çok koyu. Bunlar ise açık. Bunun çiçeği var. Ha, bunlar da zamanla çiçek açmıştı. Mesela e, bu ikisinde çiçek e, açmıştı. Ama şimdi çiçek yok. Sadece bunda var. Bu da yaprağı güzel. E, şöyle söyleyeyim. Yandan çekeyim ben bunu da. Bunda gerçekten de e, Yüce Rabbim öyle güzel e, boyamış, bezemiş, bize vermiş ki arkadaşlar. Şuna bir yaprağında üç tane renk var. Mesela mor diyelim, yeşil diyelim, e, fuşya rengi diyelim. Böyle karışık bir renk var arkadaşlar.
Yani renkler çok güzel. Ama e, harbiden de kafama takılan şey şu. Üçü de aynı mesela. Suyu, seli, e, toprağı, güneşi, ısısı, nemi, sıcaklığı hepsi aynı. Bunlarda bir şey yok. Şu ikisinde bir şey yok. İlk baştakiyle e, sağdaki ve soldakiyle bir şey yok. Ama ortadakinde ne güzel çiçek açmış. Yani sebebini gerçekten de merak ettim arkadaşlar. Sadece o yüzden böyle bir kısa bir video çekeyim dedim. Bir de bu arkadaşımız e, çöp torbası. Poşet torbası pardon arkadaşlar. Bunu yukarı kapıya takıyoruz arkadaşlar oraya. Orada baktım düştü, düşünce aldım. Ben de böyle sandalyeye koydum, oturtturdum. O da bizi dinliyor. Sessiz sessiz dinliyor, ne güzel. <laughs> Şöyle yakından alayım. Bilmiyorum, belki bunlardan sizlerin evinde de var. Eğer bilgilendirirseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, yorumda e, belirtirseniz neden öyle olduğunu veya bu şey e, cins mi veya böyle bir cins var mı diye. Yaprağı mesela şu anda dokunuyorum kadife gibi. Kadife aynı, yaprak şeyi aynı. Ama renkler renkler şey. Sadece bunun e, çiçeği açmış ama bu ikisinin çiçeği yok. Evet, bilgilendirirseniz sevinirim. Bu da dediğim gibi yaprağı güzel arkadaşlar. Bu da e, şu anda şen şakrak açıyor gidiyor. Güzel. Yani yakında evde çiçekle dolduracağım ben. Benden bu kadar arkadaşlar. Ee, inşallah e, faydalı e, bilgilerinizi sunarsınız bana. Oradan da yola çıkaraktan e, ne olduğunu anlarım. Evet, Bursa'dan herkese saygılar, selamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.